Benim 200.000 TL'lik bir tane evim var. Bir de 100.000 TL'lik arabam var. Hiç borcum da yok, birikmiş param da yok. Üzerinden bir kameri yıl geçti. Evim ve arabam her yıl değer kazanıyor. Şimdi ben bu malın zekatını vermem gerekiyor mu?
Evet. Şimdi zekat babında özellikle uruzu ticari diye tabir ettiğimiz, yani ticaret mallarında aranan unsur bir nisaptır. Bir de havlanil havil diye tabir ettiğimiz üzerinden bir yılın devran etmesidir.
Evet.
Ancak bu asli mallar, ihtiyaç malları olmamak kaydıyla. Kişinin evi, oturmuş olduğu ev ihtiyaçtır, asli ihtiyaçtır. Dolayısıyla onun değerinin çok yüksek olması veya çok düşük olması sonucu değiştirmez.
Evet.
O buraya katılmamalıdır. Binek kezalik asli bir ihtiyaçtır.
Hı hı.
Onun da değerinin yüksek veya düşük olması sonucu değiştirmez. Bunun haricinde nisaba taalluk eden bir malı, parası var mı? Veya ticaret yaptığı bir malı var mı?
Hı.
Tabii bu ticaretle irtibatlandırdığımız zekatta diğer bablar da vardır. İşte yaylım hayvanları varsa onun zekatı ayrıdır. Arazi mahsulü varsa onun zekatı ayrıdır. Onlardan bahsetmiyoruz.
Evet.
Ama bu kişinin eğer kenarında nakit bir parası varsa ve bu nisapsa, üzerinden de yıl geçmişse o paranın zekatını verir. Evinin değil, arabasının değil.
Hı hı.
Veyahut da bu kişi ticaretle uğraşıyor. İşte bakkalcıdır diyelim. Bakkalında malzemeleri vardır. Bunlar alsat yaptığı mallardır. Bunların da miktarı nisaba ulaşıyor ise bu da zekatını verecektir. Bir malın değer kazanması demek nami olması demek değildir.
Hı hı.
Yani kardeşimiz buradan karıştırıyor.
Evet.
Diyor ki evin prim yapıyor, değerleniyor. Arabam prim yapıyor. Gerçi ticaretçiler arabanın prim yaptığını pek kabul etmezler.
Evet.
Yani kazanıyor gibi zannediyor ama araba hiçbir zaman kazanmadığını söylerler.
Kazan.
Konumuz o değil neyse.
Hı hı.
Ama velev ki öyle dahi olsa, yani prim dahi yapsa, kazanmış olsa da bu senin aktif olarak ticaret yaptığın bir kazanç değildir.
Hı hı.
Parada hükmü nema vardır. Yani paranın bizatihi kendisinde ticaret yapmasanız da yastık altında da olsa potansiyel olarak para al ver içindir.
Evet.
Yani bizatihi paranın kendisi maksut değildir. Para bir araçtır. Maksuda ulaştırabilme adına bir araçtır.
Hı hı.
Dolayısıyla paranın varlılığı hükmen nema var kabul edilecek ve zekata tabidir.
Evet.
Ama ayın öyle değil, eşya öyle değil. Almış olduğun eşyayı sen al sat şeklinde arttırmıyorsan, reelde hakiki manada bunun ticaretini yapmıyorsan onun kendi kendine değer kazanmasının bir önemi olmayacaktır. Dolayısıyla bunu zekata tabi kılınır şeklinde değerlendirmek yanlış olur. Netice olarak kardeşimizin sorusunda ne evine ne arabasına zekat vermekle mükellef değildir.